Evet, arabadan indik şimdi. Şöyle. Doğancanın üstünde. Karaketir altında. Tam ormanın ortasındayız. Hadi rastgele bakalım. Buralarda mantar bitti mi? Bittiyse bulabilecek miyiz? Beraber bir mantar arayalım. <clears throat> Henüz yoldan çıkamadık. Şurada bir ıhlamur ağacı vardı. Bazen keserdim ben. Allah Allah. Yani bu nasıl bir manyak? Şehirde, köyde, her yerde çöp konteyneri varken ta buraya nasıl girmiş o çöpü dökmüş. Ya. Her şey var. Lastik de var. Allah Allah. Vay anasını. Neymiş? Yani bir eve benzemiyor bu, sanki bir kahvehaneden bir yerden toplamışlar gibi. O kadar soda bir insan içer mi evde? Yani. Ya buraya getirip dökmek daha zor. Arkadaşlar, dağın başındayız. Yol kenarlarında bir sürü konteyner var. Çöp konteyneri var. Yani burada ta buraya niye zahmet etti? Bu nasıl manyaktır ya? Allah. Sanki buraya dökünce yok mu oluyor? Camlar, plastikler.
Gözden ırak olsun diyor. Getirmiş buraya dökmüş. Bakalım ilk mantarımızı bulabilecek miyiz? Şöyle ormana doğru dalalım. Mantar yerine çöp bulduk ilk başta.